Merhaba arkadaşlar, ben Arda ve bugün sizinle ne oynuyoruz? Javelin bilmem ne işte. Ay kafadan oyunlar işte. Bir de çekmedi. Anay babay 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 babay. Atacağım haltere sok. Halter ne alaka? Javelin neydi lan? Ok muydu? Yok. Mızrak gibi bir şey. <laughs> Ben. Zayste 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 zayste. Ne biçim atıştı be. Kafadan oyunlarda ne yapıyorum? Hiç serisini çekmediğim oyunları çekiyorum. Çekme okayım falan. Böyle yapmayınca gitmiyor. Ve bana iOS 6 oyunu önerin ya. Oyun bulamıyorum. Ama atacağım haltere. Ben bunu halter diyeceğim. Ay. Adı aklıma gelmiyor. Sakin ol. Geç attım. Bak. Geç atışa geç açan Andreas. Heh, bu sefer tam yerinde attım. Koç laf etme. Ya sus. 35 iyi. Çok seksi. Evet, sıradaki oyunumuzda Splashy Fish var ha. Bir dakika. Şöyle yaparsam. Splashy Fish var. Blo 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 blo. Bir dakika dur, ses kısayım. Ses kısayım derken ne yapıyorum ya? Bakayım. Kullan. Şunu alayım ya. Diğeri yüzü parlıyor. Oh, hoş olmuyor.
Yine başlıyoruz. 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3. Hep altıda yan. Sıfırda. 17 yapmış adamım, lanet olsun. Biraz daha atarım adam ol. Tamam. Çok iyi. Çok iyi, çok seksi. Lanet olsun. Fuck your mommy bitch. <laughs> Oyun bulamadım. Neyse. Dur. Yok, bu güzel değilmiş. Yok. LOL. Dur. Heh. LOL. Biraz daha. <laughs> Bunu <laughs> paylaşırım. Facebook gibi yerlerden de tipe bak. Dur. Çekeyim. Dur. <laughs> Tipe bak. <laughs> Minecraft gerçek olursa Vol 1. <laughs> Yok. Dur. <laughs> Ay. Aa, Illuminati. Dur. Illuminati yapmaya çalışıyorum. Şöyle. Yok olmuyor. Neyse. Yok, tahrik edici oldu. Neyse. Dur.
Tamam. Şu çok komik olmuş. Uza. <laughs> O bu da komik. Normalinden bunu nasıl çevirdi acaba? Şuna bak, bunda bile daha tatlı. Sensör. Sensör. Yok sen gör. <laughs> Aha dur. <laughs> Ghost Simulator. <laughs> Uçan değil. Tamam. Bu da bu kadar yeter. <laughs> Şimdiki oyunumuz Mobizmo. Ay Mobizmo demişim. Online kafa topu. Webtekno işte. Webtekno yapmış oyunu. Cesur topu da Webtekno yapmıştı. Gerçekler. Yanlış. Hızlı oynayacağım. Tamam, bu muydu şimdi istediğim? Çok oynamam bu oyunu zaten. Burak BR. Şey, kuzenimin arkadaşının adı. Çok iyi futbol oynarmış. O bana öğretti oyunu. Ne olsun dedim. Burak BR olsun dedi. Ama Burak VR'den alıntı değil tabii. Muki A lan. Daddy, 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 a, a, daddy, a, dede, dede, dede. Dede. Bir dakika dur. Kameraya bakmam lazım. Piç. Ih. Tın tın tın. Lol. Lanet olsun bu hayat. Evet. Hı. Hı. Ya. Hı. Yendik, pişirdik, dolma yaptık, yedirdik. Diyor duralım. Ama daha bitmedi. Tamam. Teknik bir aksaklıktan sonra geri geldik. Lan lan fuck. Fuck.
<laughs> Yine geldik. Fasulyenin faydalarını. Bakalım kim verecek. Ver bana, ver bana, ver bana, ver. Tamam, verme. Verme sen de olur. Verme sen de olur. Du, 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 du. 300 Spartalı. Geldi aklıma. Bismillah, bir dur. Yavrum. Lan. Let's go. Dönün dönün. Oyunda yeni gibi gözüküyor adam. Hayır değilmiş. İlk maçımda ben kazanmıştım be. Ih. Allah belanı vermeye. <laughs> Lol. Dur. Bir çekil be manyak. Ah. <laughs> Benim tepkiye bak. Ah. Ih lan. Epic fail. Ih. Ih. Zübürük. Ah, bu olmadı. Ih. Ih. <laughs> Gole bak. Za. Merhaba. Mal mısın? Aa, tamam ben malım. İnternet mi gitti lan? Ha. Söverdim. Ama yine de internet. Devam ediyoruz. Adamı yendik. 2 saat rakip mi arayacaksın? 2 saat rakip çıkmayınca kuzenimle yaptığımız dünyadan devam edelim. Minecraft'ta. O ne biçim bir cümleydi. Neyse.
Beterin beteri vardır derler, inanmazdım. Gerçekten asla umursamazdım. Ya dilime dolandı Outlast Türkçe rap. En sevdiğim tavsiye. Amcam öksürdü işte, yanına gitmek zorunda kaldım. Sonuç bu. Durdurdum o yüzden. Kesin ses kayması olacak çok durdurmadan. Ama canın sağ olsun. <laughs> Neyse. <clears throat> Oha, o neydi? Bunu yapmak istemedim. Her neyse işte. Chest yapmaya çalıştık. Kararsız kalamadık. Şu bloktan mı, iron bloktan mı diye yapsak şunu. İçeri baktığımızda da böyle TNT işte bildiğin şey işine yarıyor. Daha iyi yapardık da çapayı. Şimdi gerek yok, piksel art yapmayalım. Koskocaman chest'in içine çapa var. TNT'ler var işte, glowstone. Cart curttur curttur carttır. <laughs> Cart curttur carttır curttur. Her neyse, tamam. Bu serisini çektiğim bir oyun ama burayı çekmiyordum. Akıl patlaması yaşandı şu an. Apartmanı göstereyim. Ve internetten bakmadım bu asansörü. Yemin ediyorum. Sadece asansör yapımını gördüm. Yani yazılıydı. Yani yazısı vardı. Ben ne dedim, böyle bir bug falan oluyor. Hüsnü abi ne haber abi, saygılar abi. Ve kuzenim Hüsnü ile aynı katta yaşıyor. Evet. Oha, laga gel. Ha yok, lag değil. İşte böyle yapmış evini. Güzelmiş. Hüsamet, ay Hüsnü. Amına. <laughs> Amına. <laughs> Ha, tamam. Rahipmiş bunlar bir de. Minecraft'ın el kitabına baktım. Rahipmiş bu. Bu da çiftçiymiş. Rahip nereden gelmiş aklına Noç'un? Marcus Person'ın. Alexus Marcus Person. İşte siz ne diyorsanız. Ve ben bir şey unuttum. Ah. Çok saçma bir şey yaptım. Lol. Ve bu da benim. Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam. İşte bu benim evim. Aa, daha tamamlanmamışım lan. Tamamlamışım ki. Konuşamadım. Hı. Şunun yerine ben de Sarp'tan kopya çekeceğim. Çaktırmayın. Şşt, çaktırmayın. Neyse. Sarp kesin bu videonun altına yorumlarda kopyacı yazacak ama <laughs> işte Rage quit atacak. Yok. Sarp böyle şeyleri atarlanmaz. Benden daha atarsız Sarp. Böyle bir gerçek var. Dırırım, dırırırırırırım, sordum sarı çiçeğe. Neyse. Sarı çiçeğe sorduk yani. Neye sorduk biliyor musunuz? Dandelion'a sorduk. Dandelion. Sordum sarı çiçeğe, annen baban yok mudur? Neyse. Arda kardeş apartmanı. Evet. Emek meydan Arda hani. Hiç kimse yardım etmedi. Stone Cutter niye öyle yaptım bilmiyorum. Camları da imhal etmedik. Camına koyalım falan. Nefret ettiğim mob. Allah. Allah. Dönülmez geri. Gerizekalı. Her neyse. Hadi. Sordum sarı çiçeği. Kaldırımlar daha yapım aşamasında. Annesi babası var mıdır? Neyse, çok saçma bir şey uydurdum. Dur bir dakika. Epic Field. Burayı neden yaptım, canım istedi. Kuzenim yaptı burayı. Yol tamamen bana ait. Bir tek sonları kuzenime ait. O nasıl oluyorsa. Hadi BB. Sen de gir. Lan hayır. Çocukların araba sürmesine hayır. Ya çocuğu işte cezası bu. Cezası bu. Acımaz polisler. Biber gazı sıkarken ya. Neyse, o konulara girmeyelim. Her neyse tamam, o konulara girmeye lüzum yok. Ve şarj kaç? Şarj 11. Tamam, 9'da bırakacağız beyler. <clears throat> O ne lan, canlı yayında gibi hissettim. Zaten bir sürü canlı yayında çıktım. Her neyse tamam. O da hep acemi kanallarına. <laughs> Lanet olsun. Lanet.
Yavşak. Russia. Hayır, don't. I don't care. Die, bitch. Fatality. Ama MKA lan. Oha. Dur.
Dur lan.
Boş arabaları da hayır. Made in Arda. Made in Sweden. Minecraft Made in Sweden beyler. Darrak mı geçiyor? Ha yok, kırmışım. Kırmışım, kırmışım. Annem babanla. Benim de gitme vaktim geldi. Öptüm bebe. Özleyeceğim seni. Hayır, özlemeyeceğim çünkü birazdan geleceğim otomatikman. Çocukların annelerden izinsiz dışarıya çıkmalarına hayır. Biber gazı. Sarp bir server'a girdi, anlatamam. MCSG değil, Türk server'ı. Oku attığında oraya ışınlanıyor. MCSG'de de çok yendim, lanet olsun, çok iyiyim Hunger Games'te. Tabi kimse İsmet RG gibi olamaz hani. O kesin de. Bunlar Yo Sex. Tamam, anladım. Yo Sex. Kıracağım lan. Kalbini kırarım. Al. Heh. Oha. Kopmaya mı geldik? Tamam. Bana uyar. Of. Kopmama izin yok mu? Yırtılırım o zaman ben de. Onun. Neyse. <laughs> Aklıma onunla ilgili bir video geldi. Oraya koyarım. Bu ne lan? Neyse. Yalnız anlamasaydım orada iyiydi yalnız. Vallahi iyiydi yalnız. Çaktırmayın, iyiydi. Her neyse tamam. Şebekliğin lüzumu yok. Ananın babası yok. Tamam, saçmalamanın da lüzumu yok. Allah ben belanı versin. Burayı ölüm ormanı ilan ettim ben. Ama ben ilan ettim. Siz değil, ben. Belediye başkanınız benim çünkü. Lanet olsun. Her şey, çoğu şey bana ait. Kuzenimin hakkını vermek lazım ve epic fail. Tamam.